Kızlar, göğüslerinizin sarkmasını istemiyorsanız iyi dinleyin. İp atladığımızda, koşu yaptığımızda eğer sporcu sütyeni takmazsak göğüs böyle yukarı aşağı top gibi zıplıyor. Göğüs de meme dokusunu saran Cooper's ligamenti dediğimiz ligamentler var arkadaşlar. Bunlar göğüsü sarar, göğüsün e, göğüs kaslarına yapışmasını ve deriye yapışmasını sağlar. Dolayısıyla bunlar sütyen takılmadığı zaman elastikiyetini kaybeder, göğüslerde sarkma meydana gelir. Bu yüzden e, egzersiz esnasında sporcu sütyeni takılması önemlidir. E, sütyen kelimesi zaten Fransızcadan gelir. Kelime kökeni soutien'den gelir. Yani alttan destekleyen demektir. Burada da alttan desteklediğinizde ligamentlerin elastikiyetini kaybetmesini önleriz.
Şimdi kadınlar sütyen takmadığı zaman ne oluyor? Bakın. Göğüs. Gerçi ben de şu anda sütyen takılacak kıvama gelmişim ama. <laughs> Bak göğüs, meme yukarı aşağı inip kalkıyor. Yani şu hareket. Şimdi sütyen taktığımızı farz edelim. Göğüsü sporcu sütyeni saracak. Yani şuradan şöyle sıkıştırayım. Sanki sütyen varmış gibi. Bak. Gördünüz mü? Hareket yok. Sabit.